İkinci yarıda beş değişikliğin birden yapılması. Şimdi değişiklikler sonucunda mı Fenerbahçe galibiyeti elde etti, yoksa bir de şu taraftan bakılıyor. Jesus ilk çıktığı on birin yanlış olduğunun farkına varıp beş değişikliği birden yaptığı maç sayısı da herhalde hatırladığın var mı? Bu kadar beş değişiklik.
Ee, yapıyor. Genelde bu kadar erken yapmıyor.
Bu kadar erken yapmıyor. Evet, bir de o taraftan bakmak lazım.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Yani Jesus'un alışık olduğumuz e, maç yönetimi gibi bir maç yönetimi değildi.
Evet.
E, ve maç başlangıç stratejisinin bence bu yüzden eleştirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ve hatta bunu bir örnekle daha güçlendirebiliriz. Fenerbahçe son Karagümrük'ten önce oynadığı son deplasman maçında da Alanyaspor'a bir sıfır geriden gelip kazanmıştı.
Hı hı.
Orada da e, benzer değişiklikler, Arao'nun oyundan alınıp yerine Miha Zajc'ın dahil olması gibi benzer değişiklikler yapılmıştı kırk beşinci dakikada.
Hı hı.
Ve Fenerbahçe orada ikinci yarıyı daha baskın bir oyunla ve e, kazanarak geçmişti.
Hı hı.
Demek ki Jesus elbette sonuçta ne olursa olsun kazandığın, nasıl kaybettiğinde Jesus'u eleştiriyorsak kazandığında da yaptığı hamlelerin doğru olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Ama maç başlangıç stratejileri konusunda zannediyorum halen bazı eksiklikler var veya e, düzeltilmesi gereken noktalar var diyelim.
Hı hı. Hı hı. E, Bu, bu noktada zaten taraftarı tatmin etmeyen kısım da bu.
Evet. Yani ben e, şöyle söyleyeyim. İrfan Can Kahveci'yi genelde de, yani ben Jesus'un mantalitesini anlatmaya çalışayım insanlara yorum yapmadan önce.
Hı hı.
İrfan Can Kahveci genelde deplasmandaki maçlarda ilk on birde kullanmaya gayret gösteriyor.
Hı hı.
Bunun temel sebebi taktik olabilir, teknik olabilir, saha içi bir sebep olabilir ama ben biraz da Kadıköy'de İrfan'a olan tepkilerle alakalı da olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, bununla birlikte İsmail Yüksek'in yükselişinin farkında, onu kulübeye oturtamayacağının farkında.
Hı hı.
Aynı zamanda sezon başından bu yana vazgeçmediği bir Arao var. Ondan da e, kolay kolay vazgeçemiyor.
Evet.
Bu nedenle ikisini birlikte oynatıyor.
Hı hı.
İkisini birlikte oynattığında da aslında aynı tarz iki oyuncu olduğu için, yani biraz daha defansif diyebileceğimiz tarzda orta saha oyuncuları olduğu için Fenerbahçe'nin oyunu biraz sıradanlaşıyor. Ee, sonra olmadığını fark ettiğinden, yine Alanya maçında da aynı şey oldu.
Hı hı.
Müdahale ediyor. Ee, ve bu, bu arada bu e, senaryo, bu strateji hem Miha Zajc'ın hem de Arda Güler'in e, kulübede oturmasına yol açıyor.
Hı hı.
İnsanların doğal olarak o zaman e, biraz daha tepkileri keskinleşiyor, sertleşiyor.
Hı hı.
E, açıkçası kırk beşinci dakikada da olsa müdahil oluyor olması en azından bir gelişmedir diye düşünüyorum. Ama şu,
En azından esneyebiliyor hala hı hı, artık.
evet, yani kendi kararlarından çok kolay vazgeçmeyen bir teknik adam gibi gözüken Jesus burada son iki deplasmanda bunu değiştirebileceğini gösterdi.
Hı hı.
Bu anlamda olumlu bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Bununla birlikte halen ben bu arada biliyorsun kazanılan maçlardan sonra genelde söylüyorum bunu.
Evet.
Hani dörtlü oynarken de Fenerbahçe'nin doğru oynadığını düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani dört dört iki diye tabir edeceğimiz ya da bizim ekrana getirdiğimiz gibi dört bir üç iki diye tabir edeceğimiz e, dizilişin çok e, Fenerbahçe'nin kadro kalitesini sahaya yansıtabildiğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Şimdi Jesus bu oyunu oynarken sezon başında, Dünya Kupası öncesinde Fenerbahçe takım baskı yapabiliyordu. Yani en savunma yönü en zayıf oyuncusu Emre Mor diyelim bu kadronun.
Hı hı.
O bile bir baskıya katkıda sağ, katkı sağlayabiliyordu ki Valencia'nın, Pedro'nun filan e, fiziksel olarak daha iyi durumda olmaları ve bu ön alan baskısını çok rahat şekilde yapabilmeleri Fenerbahçe'yi rahat sonuca götürüyordu.
Hı hı.
Ama artık durum değişti.
Hı hı.
Artık sezonun sonuna geldik. sekiz tane maçı kaldı Fenerbahçe'nin ligde. üç tane de eğer geçerse e, turu Sivasspor'u, üç tane de kupa maçı var.
Hı hı.
Yani oyuncular yoruldu.
Evet.
O ön alan baskısı artık sezon başındaki gibi olamıyor. Bu durumda ben de e, yani haftalardır bunu savunuyorum. Trabzon maçından bu yana bunu savunuyorum. Bu durumda sizin strateji, felsefe değiştirmeniz lazım. Daha topu ayağında tutan, daha kreatif oyuncularla oynamanız lazım.
Hı hı.
Ee, ama Jesus şu ana kadar en azından e, bunu çok fazla göstermedi. Çok fazla maçta göstermedi. Mümkün olduğunca işte Araoğlu, e, zaman zaman işte büyük maçlarda üçlü savunmalı, biraz daha önlem paketi içeren e, tercihler yapma yolunu seçti.
Hı hı.
Ama işte bu özellikle bu tip maçlarda Fenerbahçe için çok ilaç olmuyor, çok çözüm olmuyor. Zannediyorum bundan sonrası mesela Ankaragücü maçıyla birlikte daha farklı bir e, felsefe Fenerbahçe'de yerleşecek gibi gözüküyor.
Hı hı. Daha kreatif oyuncularla oynaması gerekiyor dedin. Şimdi baktığımızda altmış beş golle en fazla gol atan takım aslında e, ligde Fenerbahçe.
Toplamda da doksan dokuz.
Evet ama Valencia dışında, Valencia da zaman zaman eleştiriliyor ama bütün hücum oyuncuları eleştiriliyor.
Hı hı.
Öyle de bir durum var.
Fenerbahçe'nin durumu, yani Fenerbahçe'nin eleştirilmesinin temel nedeni ya da Jesus oyununun eleştirilmesinin temel nedeni atılan gol sayısı değil. Biraz daha e, Oyun stratejisinin esne, esneyememesi dolayısıyla e, Jesus eleştiriliyor.
Hı hı. Esneyememesi.
Yani şimdi tarihsel örnekler vereceğim. E, şimdi ben futboldan gelen bir adam değilim. Futbol oynamadım ama gazeteciyim.
Hı hı.
E, futbol gazetecisiyim. İşte son on beş yılımda antrenman izleyerek, hazırlık kampı, devre arası kampı, e, maç izleyerek geçti.
Hı hı.
E, yani ben kısmen bu konuda fikirlerimi dile getirebilirim. Karşılığını da kısmen bulur. Ama mesela futbol oynamış, üst düzey futbol oynamış, Fenerbahçe'de oynamış birçok e, önemli isimde, mesela dün akşam bu tam da burada oturan Tümer Metin'in söyledikleri gibi, e, o da Fenerbahçe'nin tarihinin en önemli şampiyonluklarından birinde takımda yer almış bir oyuncuydu.
Hı hı. Hı hı.
Fenerbahçe'nin genlerinde tarihsel olarak e, kreatif oyuncularla oynamak vardır. Alex de Souza yetmez mesela Fenerbahçe'ye, Tümer Metin'i de transfer eder örnek.
Hı hı. Hı hı.
Veya e, işte Tümer Metin ayrıldığında işte bir Deivid de Souza bulur. Ve hep böyledir bu. Yani işte geçmişte Topal, Mehmet Topal'la Josef de Souza'yı yan yana oynatan Aykut Kocaman eleştirilir.
Eleştirilir, evet.
Ee, işte Valbuena'yı yedek bıraktığında eleştirilir. Yani top ayağına geldiğinde beni sandalyemden zıplatacak adam kulübedeyse Fenerbahçe taraftarı mutsuz olur.
Hı hı. Hı hı.
Bu iki iki dörttür. Yani bu, bunun için elbette Tümer Metin benden çok daha futbol olarak sahada hem bulunması dolayısıyla çok daha tecrübeli ama benzer şeyleri söylüyor.
Hı hı.
Hatta dün ben yayını izledim. Bir Fenerbahçe ideal kadrosu koydu yayına.
Hı hı.
Ee, çok da hoşuma gitti. Yani ben çok beğendim.